MHP lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var. HDP'ye dokundurtmam diyorsan ihanete ortaksın dedi CHP Genel Başkanı'na.
Biz PKK eşittir HDP diyorduk. Meğer kanlı denkleme CHP'de bodoslama girmiştir.
Bu sözler HDP'ye sahip çıkan CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu katıldığı bir televizyon programında HDP'ye dokundurtmam açıklamasında bulunmuştu.
Yazık sana, yuh olsun senin zihniyetine. Dokundurmam dediğin HDP, kuklası olduğu PKK ile vatanımıza dokundu. Evlatlarımıza dokundu. Huzurumuza dokundu. Milli birlik ve beraberliğimize dokundu. Haberin oldu mu? Bundan dolayı vicdanın sızladı mı? Dokundurmam diyorsun. İhanede ortaksın demektir.
Partisinin grup toplantısında konuşan MHP lideri Devlet Bahçeli, HDP'ye kapatma davası sonrası CHP'nin tavrını eleştirdi.
Yeni isim olarak Cumhuriyet Halk ve Halkın Partisi'ni tercih etmesi hiç kimseyi şaşırtmamalıdır.
Erken seçim taleplerine yine yanıt verdi MHP lideri.
Sonbaharda seçim olur diyenler rüyalarında darı ambarı düşlüyorlar. Kılıçdaroğlu ve ipe dolanmış yoldaşları boşuna heveslenmesin, boş yere umutlanmasın. Seçim zamanında yapılacak.
Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesine ilişkin eleştiriler de MHP liderinin gündemindeydi. Sözleşmenin beklentileri karşılayamadığını belirtti.
CHP yönetimi parti teşkilatlarını saran taciz vakalarını unutmuş gibi davranarak kasten suyu bulandırmaktadır. Ve Danıştay'ın kapısına dayanmıştır. İp aynı havadadır. HDP deseniz aynı tavdadır. Zillet ittifakı sürekli krize oynamaktadır.
Bir başka tartışma konusu harp okullarına giriş yönetmeliğinin değiştirilmesi.
Türkiye laik, sosyal, demokratik ve hukuk devletidir. Ancak irtica tehlikesini kılıf yaparak estirilen İslam düşmanlığına tahammülümüz de söz konusu olamayacaktır. Madem irticai faaliyetlere karşı bu kadar hassastınız, o zaman FETÖ'nün 1980'li yılların başından itibaren askeri okullara nasıl sızdığını, örgüt üyelerinin nasıl kamufle olduklarını ne çabuk hafıza kayıtlarından çıkardınız.